Dönemde.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Bir de bölme arılarımızı, evet.
Bölme arılarımıza bakıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım bölme arılarımız kışı nasıl çıkar? Oo Süleyman Hocam maşallah subhanallah.
Maşallah, subhanallah.
Oh oh oh.
Mum mum, mum yanda
Evet, ilk yakışımız.
Evet arkadaşlar, arı kendini kanıtlamış mı arı kendini?
mum dikmişti. Şimdi bakın tamamı.
Süleyman Hocam sen bunu satmazsın daha yalnız.
Bu şimdi şöyle bunu görelim diye bak, bu tamamı e, kaç çerçeve ise o kadar arı var.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Bak polen tamamen sanki, evet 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 bu on numara, on on numara, on numara.
Evet, uysallığına bak arkadaşlar. Bunu çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben görüyorsunuz, ben Süleyman Hocam'la beraber burada kıyafetsiz.
Bu tamamen şurupsuz organik çerçeve dışarısı bal.
Evet. Fahrettin sen de çekebilirsin şeyi, kadem, kademi.
Evet. Yo ben yo çekiyorum,
Evet.
Yok şeyden, hayır seni çeksin
fark etmez.
Tabii.
çıplak değil.
Yani buyur.
Evet şimdi bak.
Buyur arkadaşlar. Sizin alacak olduğunuz arı, çalışacak olduğunuz arı. Buyurun arkadaşlar. Başka.
Bu, bu yılın böl- bölmesi ilk açıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten geçen sene kendini kanıtlamış bu arı.
Evet, evet, evet bu artık
Evet.
Evet.
sakinliği, mevcudu.
Çerçeve.
Evet.
No, rengini evet.
Renk tonunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel.
Son dış çerçeve arkadaşlar.
Maşallah, subhanallah.
Dış çerçevenin bir yönü mevcuda bakın.
Bir yönü.
Evet, Erzurum'un otu da burada arkadaşlar.
Evet ot, evet ine
Göster.
Evet.
ine ine
Evet,
Tabii.
ine.
Erzurum'da böldük biz bunları arkadaşlar.
Açmadığımıza dair delil.
<laughs> Erzurum'un otu da burada.
Evet.
Evet, kendi arımızı kendimiz üretiyoruz.
Evet Kadem Bey.
Süleyman Hocam'ın eşliğinde üretiyoruz. Süleyman Hocam sağ olsun. Evet, bu sene şu anda mesela ilkbaharda ar- ana arımız yoksa Süleyman Hocam sekiz çerçeve olunca bir çerçeve günlük yumurtayı üst kata alıyor, ızgarayı atıyor. Alttan yeni doğan yavru arılar anayı besliyor. Ana memesini besliyor yukarıda. Hiç arı kendi düzenini bozmadan, sayısını düşürmeden, kalitesini düşürmeden
Geçen sene
Geçen senenin
çok güzel analar üretiyoruz. Allah
mum verem
organ
hayırlı etsin.
mum verememişik, bal yapmış, yemiş.
tabii bölmenin diktiği organik çerçeve içinden alıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Maşallah, subhanallah. Kendini kanıtlamış mı? Kanıt.
Yani kendi on numara. Keşke bütün arılar bu şekilde olsa. Temizlediği için. Evet, arı, arımız mevcut burada.
Allah, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Evet. Balı balı.
Ya körük vurmaya bile gerek yok muhtemelen.
Tamam.
Maşallah, subhanallah. Hadi bize hayırlı olsun.
Hataylı.